Merhaba, bugün sizlere sosyal medyada ve internet ortamında sıklıkla karşınıza çıkan zeytinyağı ile alakalı bazı terimlerden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilk aklıma gelen soğuk sıkım. Soğuk sıkım zeytinyağı üretiminde uygulanan bir parametredir. Burada sıkım esnasında sıcaklığın ve ayırmada kullanılan suyun sıcaklığının yirmi yedi derecenin altında olması anlamına gelir ki bu sıcaklığın altında zeytinyağındaki yararlı polifenoller korunmuş olur. Bunun dışında taş baskı çok karşımıza çıkıyor. Taş baskı eski devirlerde uygulanan bir sıkım yöntemi. Burada taş değirmenlerde zeytinin öğütülerek hamur haline getirilmesi anlamına geliyor. Ancak bu yöntemde böyle şöyle bir sorun var. E, çok uzun süre hava oksidasyonuna maruz kaldığı için e, zeytinyağındaki yararlı bileşikler e, okside olur ve yok olur. E, bu anlamda ayrıca hijyeni sağlamak da çok kolay değildir. Bu anlamda taş baskı çok anlamlı bir yöntem değil günümüzde. Natural sızma e, zeytinyağının yine e, tamamen mekanik yollarla e, elde edilip e, ve e, asitlik değerinin de oleik asit cinsinden sıfır virgül sekiz asitin altında kaldı e, ve polifenol değerinin de üst düzeyde olduğu kusursuz bir zeytinyağını ifade eder. Natural birinci e, yine natural sızma gibi mekanik yollarla elde edilir. Asitlik değeri e, oleik asit cinsinden yüzde iki yüzde ikiye kadar olabilir. Rafinajlık zeytinyağı, zeytinyağı yenemeyecek kadar yüksek asitteki zeytinyağının e, kimyasal yöntemle kokusunun ve asitliğinin e, giderilmesi ile e, tatsız kokusuz bir ürünün e, oluşturulması e, anlamına gelir. Riviera, e, rafine edilmiş, kimyasal yöntemle rafine edilmiş zeytinyağı tatsız ve kokusuz olduğu için bunun içerisine belirli bir oranda natürel sızma zeytinyağı eklenip e, satılmasına e, satılması e, için oluşturulan ürüne Riviera e, zeytinyağı denir. Zeytin sütü tamamen uydurma olan e, bir e, terim, e, deyimdir, terimdir. E, bu e, şeyden bahsediyorlar, zeytinin e, hamurunun sıkılması esnasında üstündeki yağın e, alınıp e, bunun e, faydalı olup satıldığından bahsediyorlar. E, burada e, tamamen kapalı olması gereken bir hamur ünitesinin e, açık olması ve oradan e, üzerinden e, nasıl olduğu belli olmayan şartlarda yağın alınması tamamen anlamsız ve boş bir e, uğraş. E, insan sağlığına da faydası değil zararı olduğunu düşünüyorum. E, bunun dışında e, son günlerde sosyal medyada karşıma ev yapımı zeytinyağı çıktı. Ev yapımı zeytinyağı diye bir şey yoktur. E, zeytinyağı e, kimyasal işlemlerle değil, e, tamamen mekanik işlemlerle, doğal yöntemlerle ancak belirli bir ekipmanla elde edilebilecek bir üründür. E, bir de polifenol e, çok karşımıza çıkıyor. Bunu kimyasal olarak e, açıklayacak olursak, e, fenol bileşiği e, benzen halkasında bir hidroksil molekülünün bağlı olduğu bileşiktir. Polifenol de bir molekülünde birden fazla sayıda e, po-, e, fe-, e, fenol bileşiğinin bulunduğu e, Bileşiğe verilen isimdir. E, bu e, polifenoller e, zeytinyağındaki e, en değerli e, bileşenlerdir. Bunlar e, P P M mertebesinde bulunmasına rağmen çok faydalıdır. E, zeytine hoş meyvemsi, hoş kokuları, tatları verir. Fa-, e, azami faydayı bu, e, polifenoller sağlar. E, zeytinyağında, e, ayrıca, e, hafif acımtırak tatları ve genizdeki yakıcılığı da bu polifenoller, e, verir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.